Salam dostlar, hamınıza salamlar. Bu gün sizlerle birlikdə, sizə söz verdiyim kimi 3 abunədən sonra üzümü göstərəcəyəm demişdim. Onda da göstərdim. Yaxşı bir çəriklə qarşınızdayam dostlar. Burda gördüyünüz kimi Kuba yolumda bu öz hesabım olan Tuğay gök hesabındayam dostlar. Hesabın içində 35 xarakter var dostlar. E Siz yenə bəyənə istəyirsinizsiz də dostlar, taktik eləməyimi istəyirsinizsiz, video çəkməyimi istəyirsinizsə, like atıb abunə olun dostlar. Mənim xalam qızı da yanımdadır dostlar. Beş, be, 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 be. Amma 5 abunədən sonra dostlar üzünə göstərəcəyəm. İndi nə edəcəyik? Dilimizi dəştiririk, taktika baxın dostlar. Bu dilin qoğumuzu qoyuruq. E, Qoyduqdan sonra bacımı da göstərəcəm dostlar 5 abunə ödəyəndən sonra amma indi göstərməyəcəyəm dostlar 7 abunə qalın gözləyin dostlar 7 abunədən sonra Ana altdakı ən an sonuncu dili seçin. <laughs> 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 dostlar, oyun çıxarırıq. Eee, indi dostlar bunu düzəltdiyimizə görə e, dükanı gezirik, Londonu silirik. Baş dostlar sildik. İndi Sercilə bir də nə tək hesablaşmada deyil də de, Şellilə ilə də tək hesablaşmada o oynayacaq. E, dostlar, indi videonu bəyni blaq atmağı unutmayın dostlar. 5 like istirəm. 2 like mənə bəs eləyər dostlar. Atın. 2 e, like atanlar və yorumda yazanlara adlarını çəkəcəm dostlar. Kralsız dostlar, kral. Bu gördü bir dakika ya. Eee, bu görmüş ya. Mən dostlar. Sualınız varsa hardansan? Evet. Azərbaycanın Lənkəran şəhərindən. Eee Gəl lan buraya dərin. İyi, problem yapıyorum. Şimdi gidip kafamda iyi öldüreceğim. Tarih edeyim. Kulağımıza neti nefer tıksa onu doldurecek. Hmm. Bura indi gidecek. Pusuram burada dostlar. Birinciliği oynamaya çalışacağım. Ocak falan mı? Gel lan buraya ya. dostlar bu kalıp bir dene diyesen. Taç Bu taktikti dostlar yani onu diyeyim. Ve aldım dostlar. Bu kadar dostlar. Ee, Aladı. Ee, bir dakika dostlar dostlar bu videoda biraz karnım dolu dolma ayarladım sizde göndergedilerimde var diye adlı ben yukarı düşündüm sizde de bir de asla karnım dolu ne de, evet. de üç defa gözledim dostlar 1 2

yetti. Ben bakmıyorum arkadaşlar Uzun zamandır karakter çıkmadı. Beşli arkadaşlar Beş. yani. Eee aykimi gösterdim size. Aydınlı gösterdim. Öyle bir deniyorum. Size söz verdiğim gibi 3 aboneden sonra izin gösterdim. Videomuzda ne zaman gösteririm? Hı. Kalbim <laughs> e, videomuz bu kadar arkadaşlar. Bugün ayıb gösterdim. E, videomuz bu kadar arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 2 like arkadaşlar.